Şu anda az önce şöyle bir el tutma hareketi yaptılar. Şöyle bir el tutma hareketi yapıp bu el diye verdikleri ikinci boy çarı var. Nail'i oynatıyorlar o çarda. İşte Nail, Kenan gibilerini oynatıyorlar. Masada burada birisi yemek yerken şu şekilde ellerini tuttu ve işte karşıma oturan bir kişi de beyin şeyini, dalgalarını durdurdu. Bunu inşaatta da yaptılar. Yapan kişi de kendini eşcinsel olarak gösteriyor. Mesela oturan kişiye baktığımda bunu yapan az önce kendini eşcinsel olarak gösteriyor. Ama inşaatta da yaptılar ve kollarımın enerji beden çarını kırıp bu şeysiz yelek var. Kolsuz yelek var. Bu tekkeden Kadri'nin işte burada Kadri'yi adam yapıp gezdirmek için kullandıkları kolsuz yelek giydirmek için enerji bedeni kolları kırıyorlar. İnşaattaki şeflerden bir tanesi yapmıştı ve işte kolların enerji bedenini kırıp işte bölgeye yerleştirdikleri Kadri, Mehmet gibi işte bu tekkeden olan insanlar için şey açıyorlar, kısmet çarı açıyorlar ve işte benim vücudumu parçalıyorlar mesela bu oyun için. Tugrul İnancer tekkesinden yapıyorlar şu anda. Bunu yapan kişi de kendini eşcinsel olarak gösteriyor. Yani baktığım zaman eşcinsel tikleri veriyor ama değil. Tekke için çalışıyorlar şu anda. İyi günler.